E, bir kredi veriliyor, bir de e, masraf var. Bunun dışında masrafı ne oluyor? Örneğin on bin e, euroluk bir kredi temin ediyorsun. beş sene vadeli ve beş nokta doksan. Galiba Ali Bey bu soruyu cevaplandıracak.
Fatih Bey, bu konuda kesinlikle şunu söyleyebiliriz ki biz Almanya'daki ender kurumlardan biriyiz. Kurum olarak vatandaştan on dokuz euro seksen sent dosya parasından hariç bir masraf almıyoruz.
on dokuz euro doksan sent, seksen sent.
on dokuz euro seksen sent. Evet, bunun haricinde kurumumuzda çalışan hiçbir elemanımız, ajantamız vatandaştan bir masraf parası almaz, alamaz.
Peki ba- banka e, bu beş nokta doksan dışında bir masraf alıyor mu?
beş nokta doksanın içindedir bütün masrafları.
Hı hı.
Yani biz bu konuda önemli olarak şunu vurgulamamız lazım. Uğur Bey'e teğet babında Almanya'da kırk iki milyon kişi Schufa'da kayıtlı. Schufa Almanya'daki bütün bankaların genel bilgi merkezi. Bunlardan on üç milyonu kötü secereli, yani kredi alamaz konumunda. İşte bunların bu hale düşmesinin en büyük sebebi nasılsa öderim diye baştan büyük taksitler yapmaları. Uğur Bey'in bahsettiği de oydu. Şayet bunun yanında bir tasarruf yapar isek üç sene sonra ödeyemediği açıklarını tamamlayacak bir unsuru olur.
Evet. Yani bir e, yedek akçe e, uygulaması yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Evet.
Normal bir bankada eğer vatandaşımız on bin euro, deminki bahsettiğiniz on bin euro kredi alırsa iki üç bin euro sigorta masrafı ödeyecektir. Halbuki bu kredinin yanında o iki üç bin euroyu tasarruf olarak biz bir kredi sigortası da istemiyoruz. elli beş yaşının altında ise vatandaşımız. O iki üç bin euroyu tasarruf olarak yapmış olsaydı iki sene sonra herhangi bir sıkıntısı halinde bunu borcuna deklare ederek o kötü konumundan kurtulacaktı.
Evet, bu tabii çok güzel bir yöntem. Evet Uğur, senin daha söyleyeceklerin var sanıyorum bu konuda.
Yani dediğimiz gibi şimdi e, kredi alındığı gün iş bitmiyor zaten. Kredi alındıktan sonra e, sıcak para geldi e, kişiye. O anda emek sarf edilmeyen para her zaman, yani biz bu felsefeyle de yola çıkıyoruz aslında. Emek sarf edilmiş paranın hiçbir bereketi olmuyor kişide. Nasıl yirmi bin euro kredi çektiği gün o yirmi bin euroyu çok rahat harcayabiliyor. Ama diğer taraftan baktığımızda yirmi bin euroyu tasarruf etmeye kalktığında üç senelik, dört senelik arkasında bir emek var. Bu emek karşılığında o yirmi bin eurosunu harcamak istediğinde ya da yatırım yapmak istediğinde bir değil bu defa on on beş defa düşünüyor. Gece sabaha kadar düşündükleri oluyor. Bizim burada asıl e, vermek istediğimiz mesaj da budur yani. Emek sarf edilen her işin sonunda kişi kazanmıştır yani. Bu da bir senelik, iki senelik, üç senelik bir tasarruftan geçiyor. Konut alırken de aynısıdır. Araba almak istediğinde de aynısıdır. Ne isterse Türkiye'de yatırım yapmak istesinde de aynısıdır.
Evet. Peki e, Ali Bey, Şimdi kredi dedik. Kredinin dışında e, işte ev kredisi dedik, normal kredi dedik. E, bunun dışında teşvik dediniz.
Teşvikli tasarruflar dedik.
E, si, e, artı ha sigorta.
Evet.
Sigorta da var mı sizin kapsamınızda?
Tabii ki sigorta var. Arıza, talebe yönelik sigortalar. Şu değil bizdeki sigortalar. İşte vatandaş yolda yürürken ayağının serçe parmağı burkulursa ne olur sigortası değil. Ama bir nükleer santralde çalışıyor da acaba başına bir şey gelirse ne olur sigortası? Veyahut da bir çatıcı çatıdan düşerse ne olur sigortası? Tabii ki sigorta hizmetleri veriyoruz. Ve inanıyorum ki Almanya'nın en ucuz sigorta hizmetleri veren kurumlarından birisiyiz bu konuda. kırk iki tane sigorta şirketiyle ortağız.
Evet.
Ama sigortayı illa da vatandaşın e, bıyığının bir teli düşerse sigortası olarak satmıyoruz.
<laughs> Güzel. Yani serçe parmak ve e, bıyık sigortaya girmiyor diyoruz. Bu da işin esprisiydi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. E, Almanya'dan geldiniz. Sizleri e, tanımış olduk. Başarılarınızın devamını diliyorum. E, çok güzel işler yapıyorsunuz ve yirmi beş yıldır da aynı adreste, daha doğrusu aynı telefonu kullanmak çok ve aynı adres diyorsunuz.
Aynı adreste.
Önemli bir başarı. E, bir örnek, e, Almanya'daki bir örnek Türk iş adamı olarak da sizi burada ağırlamaktan mutluluk duydum. Sağ olun.
Firma Intern adına biz teşekkür ederiz Fatih Bey.
Sağ olun. Uğur, sana da çok teşekkürler. Ee, genç bir arkadaşımız olarak sana da başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim ben.
Ama e, iyi bir hocanın yanındasın.
Mutlaka.
Dolayısıyla e, istikbalinde eğer akıllı oldu, olursan son derece açık, onu da e, görebiliyoruz.
Evet.
E, sana da teşekkür ediyorum programımıza geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bir Avrupa'da yedi gün daha burada sona eriyor. Önümüzdeki hafta yine ilginç ve ilginç konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Ve diyorum ki sakın A T V Avrupa'dan ayrılmayın. Özellikle de önümüzdeki hafta pazar sizin saatinizde saat on altıda tekrar bizle buluşmayı ihmal etmeyin. Yayında ve yapımda emeği geçen e, tüm teknik arkadaşlarım adına da sizlere iyi bir yeni hafta diliyorum efendim. Hoşça kalın.